Ali Hocam da burada.
Ee, Karahallı Mustafa Hocam bunu İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'le ilgili bir hatırasını anlatabilir miyim?
Tabii buyurun.
Evet.
Ben de ona ulaşmaya çalışıyorum da ulaşamıyorum bir türlü.
Evet. Maalesef ben de ulaşamıyorum e, vasıta, aracı vasıtasıyla. seksen ihtilalinde e, onun e, Kur'an kursu hocalığından e, Ulubey'e tayinini çıkarmışlar imam olarak. Müftüyü almışlar, vaizi almışlar. E, bu da gitmiş e, tayini çıkınca ya diyor istifa edeceğim, babamı bakacağım yahut da babamı doksan yaşında yalnız bırakacağım diyor. Çok üzülüyorum diyor böyle, ne yapayım diye. Emekli bir albaya gitmiş. Amcam demiş bana bir kart verir misin? E, şu tayini Ulubey'den Karallı'ya çevirelim tekrar demiş. O da demiş ne kart istiyorsun Mustafa hocam demiş. Fatiha yetmez mi sana demiş.
Güzel.
Albay. Kaynar sular başıma döküldü diyor. Ben diyor hocamın önünde iki defa yazarak diyor Kur'an-ı Kerim'i e, mukabele etmiş, hatmetmiş bir insanım diyor. Yani doğuda medreselerde e, böyle e, Arapça bilmeme rağmen iki defa işte e, yazarak mukabele okumama rağmen daha ben Fatiha'yı öğrenmemişim diyor. Elime tesbih aldım. Ta Ankara'ya kadar diyor düştüğüm bu gaflet çukurundan çıkmak için estağfurullah çektim diyor. Sonra diyor Ankara'ya vardım. Her dairede diyor generaller var, işte albaylar var diyor e, Diyanet'te.
<coughs>
Soldan üçüncü odaya git, sağdan ikinci odaya git falan dediler diyor. Öğlene kadar tekrar Ulubey'den Karallı'ya diyor tayinimi çevirdim diyor.
Karallı'dayken de birkaç defa ziyaretine gitmiştim. O camide vaaz etmiştim Karallı Merkez Camisi'nde.
Evet.
Evet, Allah razı olsun. Yani demek bazen bilmek yetmiyor. Bazen duygularımız, hissiyatımız imanımıza galebe çalıyor veya orada duman yapıyor.
Evet.
Gerekliliğini yapamıyoruz. İnşallah öğrendik sıra, hayatta egzersiz yaptık sıra inşallah olacak yani. Teşekkür ederim çok.